Organik zekaya hoş geldiniz. Mary Louise Retton tek başına durmuş, sessizce hayatının en önemli atlayışı için hazırlanıyordu. 1980'li yıllarda jimnastikçi olan Mary Louise'nin altın madalyayı alması için neredeyse mükemmele yakın bir puana ihtiyacı vardı. Bunun olma ihtimali neydi? Doğu bloku jimnastik eğitim programının katı rejimi iyi biliniyordu. Anaokulundan liseye kadar haftanın her günü 8 saat pratik yaptırılır. Yani Mary Louise'nin rakipleri kendisinden çok daha güçlüydü. Onu uydu TV'den yaklaşık 1 milyar seyirci izliyordu. O sırada acaba kendi kendine ne düşünüyordu? Kendine en kötüsünü hazırlayıp kaybetsem bile diğer olimpiyat oyunlarına katılabilirim mi diyordu, yoksa sadece rahatla, binlerce kez pratik yaptın, sadece konsantre ol ve gerekeni yap. Elimden gelenin en iyisini yapabilirim. 10 puana ihtiyacım var. Buradan o 10 puanı alıp gideceğim mi demişti. Elde ettiği sonuçlar Mary Louise Retton'ın ikincisini yaptığını gösteriyor. Jüriye hazır olduğunu bildirmek için elini kaldırdı. Sonra derin bir nefes aldı ve koşmaya başladı. O 10 puanı gerçekten almıştı. Zihin konuştuğunda vücut dinler. Kendimizi zafere ve yenilgiye hazırlayan biziz. Hangi meslek olursa olsun o meslekteki en başarılı kişiler kendi kendine pozitif konuşma uygulamasını içselleştirmişlerdir. Bunu aynı araba kullanmak, diş fırçalamak gibi düşünebilirsiniz. Zaman içinde çok doğal bir alışkanlık haline gelir. Bu insanlar kazanma eylemini daha gerçekleşmeden önce zihinsel olarak prova ederler. Ulaşmak istedikleri hedefleri kelimelerle, resimlerle ve duygularla tekrar tekrar hayal ederler. Kendimize defalarca söylediğimiz şeyler hayatımızda olacakların güçlü ve doğru bir göstergesidir. Eski İngiltere Başbakanı Margaret Thatcher, babasının bakkalının üzerindeki küçük bir apartman dairesinde yaşarken kendi kendine yaptığı konuşma şuydu: Kendimi İngiltere'yi yeniden kendine güvenmeyi yönlendirirken görüyorum. Büyükanne Moses ismini daha önce duydunuz mu? 75 yaşında resim yapmaya başladı ve bu konuda inanılmaz ısrarcı bir iç sese sahipti. Kendinize ne söylediğinize dikkat etmeye başlayın. Çünkü hücreleriniz sizi dinliyor. Kendiniz hakkında söyledikleriniz bilinçaltınız üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Bu nedenle küçük düşürücü ifadeler kullanmayı bırakın. Bunu yapamam. Odaklanma konusunda iyi değilim.
Asla yeterince para kazanamayacağım. Yalnızım. Hastayım. Ve bunun gibi sözleri hayatınızdan çıkarın. Bu hayatı en iyi şekilde yaşamak istiyorsanız, başarılı ve özgüvenli bir insanın iç sesine sahip olmalısınız. Hedeflerinize bu şekilde ulaşacaksınız. Hayatınızın direksiyonuna geçerek ve zihninize enjekte ettiğiniz fikirleri değiştirerek hayatınızda çok daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Düşüncelerinizden ve zihninize söylediklerinizden tamamen siz sorumlusunuz. Aynı eski düşünceleri düşünmeye devam etmek zorunda değilsiniz. Yeni fikirler üretebilir ve kendi kendinize konuşarak zihninize istediğiniz her şeyi anlatabilirsiniz. Şimdi bahsedeceğim iki şeyi yaparak kendinize yeni bir hikaye anlatın. Hayatınızı bu değiştirecek. 1. Bir fikri bilinçaltınıza yerleştirmenin sadece iki yolu vardır. Biri aniden gerçekleşen bir şekilde, yani sarsıcı bir şekilde ansızın, diğeri ise tekrarlı bir şekilde. Hayatınızda geliştirmek istediğiniz bir alışkanlık veya alan seçin. Ardından her gün görmek istediğiniz değişikliği onaylayan olumlu ifadeleri okuyun veya kaydedin ve dinleyin. Bunu önümüzdeki 3 hafta boyunca yapın. Zihninizi maksimum başarıya hazırlamak için olumlamaları sık sık tekrarlayın. 3 hafta sonra başka bir olumlama grubu seçin ve yeniden başlayın. Kulağa çok fazla iş gibi geliyorsa endişelenmeyin. Sizinle hemen bu egzersizi yapmanın mükemmel bir yolunu paylaşacağım. 2. Aynaya her baktığınızda kendinizi fiziksel bir bedenden daha fazlası olarak görmeye başlayın. Kendinizi de manevi bir varlık olarak görün ve düşünün. İçinizde mükemmellik var. İstekleriniz kalpten, ruhsal merkezinizden gelir. Eğer bu kanaldaysanız, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz içinizde daha iyisi olma isteği var. Bu bir gerçek. Ruhunuz bunu istiyor ve bu çok anlamlı, özel bir şey. Bu daha iyi olma isteği ortaya çıktığında kendi iç konuşmanızı arzunuza ulaşmak için hizalayın. Bunlar basit egzersizler gibi görünebilir. Ancak aslında ortalama bir insan için zorlayıcıdır. Bunları kullandığınızda daha olumlu ve gelişmeye yönelik bir zihniyet oluşturmaya başlayacaksınız. Ve bir kez bu egzersizleri yapma alışkanlığını edindiğinizde kendi kendinize olumlu konuşma ve hayatta kazanma becerisi sonsuza kadar sizin olacaktır. Şimdi bu yönünüzle hizalanmanız için bazı olumlamalar hazırladık. Lütfen hissederek tekrarlayın. Bugün hayatım muhteşem olasılıklarla dolu. Bugün hayatım muhteşem olasılıklarla dolu. İstediğim hayatı oluşturma gücüne sahibim.
İstediğim hayatı oluşturma gücüne sahibim. Kendimi olduğum gibi seviyorum. Kendimi olduğum gibi seviyorum. Zorlukların üstesinden gelecek kadar güçlüyüm. Zorlukların üstesinden gelecek kadar güçlüyüm. Hedeflerime ulaşmak için elimden geleni yapıyorum. Hedeflerime ulaşmak için elimden geleni yapıyorum. Güçlü yanlarım ve yeteneklerim var. Güçlü yanlarım ve yeteneklerim var. Hayatımın bir amacı var. Hayatımın bir amacı var. Geleceğimin harika olacağından eminim. Geleceğimin harika olacağından eminim. Minnettarım. Minnettarım. Şimdi zihniyetinizi olumlu yönde değiştirmek için şöyle bir çalışma yapacağız. Bugün hayatım muhteşem olasılıklarla dolu olumlama cümlesini 21 gün boyunca tekrar edeceğiz ve ardından diğerlerine geçeceğiz. Bunun için öncelikle yorumlara başladığınız tarihi ve ardından bugün hayatım muhteşem olasılıklarla dolu olumlamasını yazın. Uygulamaya başladığınız tarihten 3 hafta sonra gelip gelişmelerinizi bize aktarabilirsiniz. Böylece düzenli bir alıştırma yapmış olacaksınız. Daha iyi olma yolunda her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler.